Hayırlı işler.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz öncelikle siz hoş geldiniz. Umarım ufak bir kaza atlatmışsınız. Çok çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, Maya Restaurant olarak sizi ağırlamaktan mutluluk duyduk. Hoş geldiniz. Buyurun.
Biz de bu kadar güzel bir yere konuk olduğumuz için çok mutluyuz. E, Sayın Gürsel İlgüz, e, öncelikle bize anlatın. Maya Restaurant ne zamandan beri var? Nasıl bir süreç izledik bunu burayı kurarken?
Maya Restaurant iki bin dört yılından beri var. iki bin dokuz yılında bize işletme olarak devrolmuş oldu. Bizim bünyemize geçmiş oldu. Üçüncüsü, burası üçüncü yerimiz oluyor. Ee, Maya e, ismiyle çok güzel bir anlam taşıyan var.
Bir hikayesi var mı?
Maya uygarlığından bir de, ama biz bunu tabii Türkiye'de e, genelde Maya üzerinden gitmiş oluyoruz. Uygarlığı bir kenara bırakıyoruz. Maya üzerinden. Çünkü her şeyin özü Maya'dır.
Mayadır, evet, olgunlaşma.
Evet, evet, olgunlaşma.
Evet, mayası.
Mayasız hiçbir şey olmaz.
Evet. Sayın Veli İlgüz, biraz da siz anlatın bize. Maya Restaurant'ı anlatın. Neler var? Burada konuklara neler sunuyorsunuz? Neden bu kadar tercih ediliyorsunuz?
İlk önce size ve Rumeli T V ekibine hoş geldiniz diyorum. Bizler e, bu sektörde yaklaşık otuzuncu yılımızı kutluyoruz ama Maya Restaurant olarak Yakuplu'daki sekizinci yılımız. E, Maya Restaurant'ı niçin insanların tercih ettiğini sorarsanız bizim haftanın e, her günü canlı müziğimiz var. Haftada üç gün fasıl yapıyoruz, iki gün ise türkü gecesi yapıyoruz. E, çeşitli yöresel yemeklerimizle birlikte ve spesyal bir ara sıcağımız var. Bu Edirne usulü yaprak ciğer diyoruz ama biz ona başka bir sos katarak onu değişik bir hale getiriyoruz ve e, insanlara, ciğeri sevmeyen insanlara ciğeri sevdiriyoruz ve Edirne'leri, Edirne'ye gitmelerine gerek kalmadan burada rahatlıkla bu ciğeri yiyebiliyorlar.
Tıpkı Kazı Kars'a gidip yemelerine gerek kalmayacak gibi değil mi?
Tabii öyle bir
Çok özel bir var mı eklemek istediğimiz?
Çok teşekkür ederim. Böyle bir imkan e, sunduğunuz işimize. E, güzel her şey.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz tekrardan buraya gelip bizi ziyaret ettiğiniz için. İyi yayınlar diliyoruz sizlere.
Biz de teşekkür ederiz. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Hayırlı işler.